Merhaba. Bütün komplike anlatımları bırakın mühendisler yapsın. Biz bugün debriyajı anlatacağız. Çok basit. Ne zaman basılır? Neden basılır? Basınca neler olur? Hadi birlikte bir bakalım. Debriyaja bastığımızda tam basarız. Çekerken yavaş yavaş çekeriz. Üç durumda basarız. Bir. Vitesimizi değiştirmeden önce. İki. Çok yavaşladık. Aracımız stop etmesin diye tam basarız. Biz bunu aynı zamanda durmaya hazır pozisyonu adını da veriyoruz. Üç. Vites takılı. Aracımda iyice yavaşladım ve artık durmak istiyorum. Yani durma pozisyonunda. Tam debriyaj, tam fren. Debriyaja tam bastığımızda ki bastığımızda zaten hep tam basarız, yarım basılmaz. Motorun ve vitesin hiçbir hükmü kalmayacaktır. Yani aracımızın boş halidir. Gaz versek dahi gaz havaya gider, motora değil. Peki hareket halinde düz yolda ne olur? Aracımız hızına göre belli bir mesafe sonra duracaktır. Peki yokuştan aşağı inerken debriyaja basarsak ne olur? Fren kullanmıyorsak hareketimiz başlayacaktır. Yokuş ne kadar dikse aracımızın hızı o oranda artacaktır. Hızımız artsın istemiyorsak freni kontrol altında tutma zorundayız. Gelelim yokuştan çıkarken debriyaja basarsak ne olur? Aracımızın hızına ve rampanın dikliğine bağlı olarak aracımız önce yavaşlar, sonra duraklar ve geri kaymaya başlarız. Bu yüzden rampalarda vites değiştirirken daha seri davranmalıyız. Gelelim en can alıcı yer olan kavrama noktasına. Her aracın kavrama noktası debriyajın biraz farklı bölgesindedir. Bu yüzden lütfen boş bir alana gidin. Aracınızı durma pozisyonunda, yani tam debriyaj tam fren çalıştırın. Birinci vitese takın, el frenimizi indiriyoruz. Gösterge paneline bakıyoruz. Hiçbir yerde kırmızı uyarı olmasın. Sonra topuk yerde olmak şartıyla ayağınızı yavaş yavaş debriyajdan çekiyorsunuz.
Motorda hafif bir ses değişimiyle beraber aracın titreşimi başlar. Bu ne demek? Kavramanın en alt seviyesini bulduk demek. Ayağımızı çektikçe, çektikçe, çektikçe ses gürleşir, titreşim artar ta ki en üst seviyeye gelene kadar. Şayet artık gaza geçit yapmazsak ve ayağımızı debriyajdan daha fazla çekersek aracımız stop edecektir. O yüzden kavramada topuk yerde olacak ve tutacağız. Ta ki gaz verene kadar. Gaz verdikten sonra geri kalan kısmını yavaş yavaş ayağımızı debriyajdan çekeriz. Kavramada hareketimiz başlayacaktır. Ancak kavrama ve fren kullanılmaz. Kavramayı bulduğumuz an gaza geçme zorundayız. Ancak gaz vermeye başladıysak debriyajdan da çekme zorundayız. Aksi halde debriyaj balatalarına çok zarar veririz. Gaz veriyorsak debriyajda işimiz yok. Debriyaja bastıysak gaz vermiyor olacağız. Aslında kavrama motorun ağzıdır. Nasıl ki bizim bir ağzımız varsa motorun ağzına da biz terim olarak kavrama diyoruz. Peki biz ağzımızı neye göre açarız? Yiyeceğimiz lokmaya göre. Lokmayı neye göre yeriz? Harcayacağımız enerjiye göre. Peki araçta da yine öyle. Kavrama hareketi başlayacaktır. Lakin yokuş dikleştikçe ağzımızı daha çok açmamız gerekiyor. Yani kavramanın en üst seviyesini bulmamız gerekiyor. Ki daha fazla lokma yiyebilelim. Yani daha çok gaz verebilelim. Kavramayı bulduk. En üst seviyesine geldik ve tuttuk. Artık aracımız geri kaymayacaktır. Topuk sabit yerde, havalarda olmayacak. Önce gaz veriyoruz. Gaz verdikçe debriyajdan yavaş yavaş ayağımızı çekiyoruz. Yemek yerken de öyle. Ağzımızı açtık, lokmayı koyduk. Lokma girdikten sonra yavaş yavaş ağzımızı kapatırız. Kibar kibar lütfen. Ağzı açık yemek nasıl yenilmezse hem kavrama hem gaz verilmez. Yokuştan aşağıya kavrama aramaya gerek var mı? Tabii ki hayır. Freni bırakırız. Hareket başlayacaktır. Aracımızın hareketi başladıktan sonra yavaş yavaş ayağımızı debriyajdan çekeriz. Paralelinde gazı zaten veriyor oluruz. Yokuştan çıkarken kavramanın en üst noktasını buluruz.
Ve topuk sabit bekleriz. Acele etmeyeceğiz. Serilik debriyajdan çabuk çekmekte değildir. Serilik frenden gaza çabuk geçit yapabilmektedir. Yokuşun açısına göre gaz oranını arttırırız. Gaz verdikçe debriyajdan yavaş yavaş ayağımızı çekeriz. Peki, çok dik bir yokuşta kaldık. Eyvah, ne yapacağız? Hiç problem değil. Durma pozisyonunda el frenimizi çekiyoruz. Birinci viteste olduğumuzdan emin oluyoruz. Direksiyonumuzu hafif iterek kullanıyoruz. Tekerler düz olsun lütfen. Dörtlümüzü yakıyoruz ve artık arkamıza bakmıyoruz. Yine her şeye rağmen az kavramayı buluyoruz. El frenimizi çektiğimizden dolayı artık ayak frenine ihtiyaç duymuyoruz. Dolayısıyla direkt gaza geçebiliriz. Gaza geçtik. El frenini indirmeden önce tekrar hafif yukarı çekiyor, düğmeye basıyoruz. Düğmeye bastığımız an gaz vermeye başlıyoruz. Ne kadar? Yokuşun açısına göre gazı arttırıyoruz. El freni indirdikçe gazımızı arttırarak debriyajdan yavaş yavaş ayağımızı çekiyoruz. Yani üçü arasında bir koordinasyon sağlanmış olması gerekiyor. Güvenli sürüşler.